Efendim mutlu sabahlar, günaydınlar. Bugün de saatler dokuz on beşi gösterdi. Yine Kanal üçte sabahta sizlerle birlikteyiz. Yine yaklaşık bir buçuk saat boyunca Türkiye gündemi, bölge gündemi ve ulusal gazetelerin birinci sayfa haberlerini aktarmaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, özel yetkili savcı Saadettin Sarıkaya'nın K C K soruşturması kapsamında MİTçileri ifadeye çağırma kararı Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı. Yakalama kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan yasa değişikliğinin ardından kaldırıldı. Bundan böyle MİTçiler Başbakanın izni olmadan yargılanamayacak. Sayın seyirciler, nükleer programından dolayı Birleşmiş Milletler'in ekonomik yaptırım uyguladığı İran'la ilgili Türkiye ve Çin için ilginç bir iddiada bulunuldu. İddia bir İngiliz gazetesine ait. O iddiaya göre İran'a Türkiye ve Çin'in gizli mali yardım sağladığı belirtiliyor. Memurların yılbaşından önce kesinleşen maaş zamları toplu sözleşme engelini bir türlü aşamadı. Toplu sözleşme yasa tasarısının alt komisyon çalışmaları geçtiğimiz hafta tamamlanamadı. Bu durum memur zammının Nisan ayına yetişmesini riske soktu. Başbakan Tayyip Erdoğan ikinci ameliyatının ardından ilk kez görüntülendi. Onu Başbakanlık kamerası çekti. Başbakan Erdoğan'ın görüntüsü dikkat çekti. Ameliyatın ardından ilk kez konuştu Başbakan Tayyip Erdoğan, MİT konusu ile ilgili sözleri bir hayli sertti. Bu ülkenin tüm kurumları tarihte hiç görülmedik biçimde uyum ve motivasyon içindedir diyen Başbakan Erdoğan, devletin kurumları ve milletin evlatları arasında bir anlaşmazlığın olmadığını ifade etti. Başbakan Erdoğan, C H P tarafından tepki toplayan modern ve dindar gençlik söylemini de yineledi.
Demokrasi.
Sayın seyirciler, Manisa haftanın son gününe bir cinayet haberiyle uyandı. Merkeze bağlı Hamzabeyli beldesinde ikamet eden karı koca sabaha karşı evlerinde boğazları kesilerek öldürülmüş halde bulundu. Evet, sırada emekli olacaklara derin bir oh çektirecek haberimiz var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yeni uygulaması sayesinde emeklilik işlemleri artık çok kısa sürede tamamlanacak. Emekli maaşları da ilk maaş gününde yatırılacak. Evet, Isparta polisi geçtiğimiz yıllarda zehir tacirlerine başarılı operasyonlar düzenlemiş ve çok sayıda uyuşturucu ele geçirmişti. Operasyonlar valilikte alınan uyuşturucu ile mücadele eylem planında alınan kararlarla yapılmıştı. Konu önümüzdeki dönem yapılacak operasyonlarla ilgili yine masaya yatırıldı. Sayın seyirciler, C H P Milletvekili Tanju Özcan terörle mücadele kapsamında bugüne kadar kaç teröristin öldürüldüğü yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi verdi. Ve bu önergeye yanıt veren İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin dokuz yılda binden fazla teröristin öldürüldüğünü açıkladı. İşsiz gençler meslek sahibi olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Türkiye İş Kurumu üç Ay Mühendislik ve Gedik Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleştirilen istihdam garantili meslek edindirme kursu mülakatları başlıyor.
Kimi gül aldı, kimi farklı bir hediye. Çiftler on dört Şubat'ı kutladı kutlamasını ama Türkiye'nin değişmeyen gerçeği kadına şiddetin ne alınan hediye ne de söylenilen güzel sözler unutturdu. Denizli'de on iki genç kız on dört Şubat'a tepki gösterdi. Onlar yüzük değil özgürlük istedi. Sayın seyirciler, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'ın Zürih'te söylediği Ermeni soykırımı yoktur, gelsin beni tutuklasınlar sözleri üzerine İsviçre Zürih Kantonu Devlet Savcılığı Bağış hakkında ön soruşturma başlattı. Bu karar sözde düşünce özgürlüğü için Türkiye'ye her fırsatta ders vermeye kalkan Avrupa Birliği'nin çifte standartını bir kez daha gözler önüne serdi. Sayın seyirciler, P K K terör örgütünün iç yüzü tek tek ortaya çıkıyor. Bir gizli tanık özel yetkili savcıya tam yüz sayfalık ifade verdi. İfadesinde terör örgütü üyesi Resul Altınok'un terör örgütünün sözde elebaşısı Öcalan'ı eleştirdiği için öldürüldüğünü söyledi. Sonra da kahraman ilan edilen Altınok'un infazını anlattı. Altınok'un bir mağaranın tavanına asıldığını anlatan gizli tanık günlerce işkence gördüğünü ve daha sonra da öldürüldüğünü söyledi. Sayın seyirciler, Afyonkarahisar Valiliği ve Kimse Yok Mu Derneği Afyonkarahisar Şubesi'nin desteğiyle Sosyal Hizmetler Kız Yurdu'nda kalan Ayşe Budak'la Halil Özsoy görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Düğüne Afyonkarahisar protokolü ve çok sayıda davetli de katıldı. Çiftin mutluluğu da görülmeye değerdi. Sayın seyirciler, Milli İstihbarat Teşkilatı görevlilerinin ifadeye çağrılmasının ardından gelişmeler birbirini izliyor. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, MİT Kanunu'nda değişiklik öngören kanun teklifini sadece MİT görevlileri için özel düzenleme yapmak doğru olmaz sözleriyle değerlendirdi. Eskişehir'de magandalar iki ayrı mahallede sekiz aracın cam ve aynalarını kırdı. Polis şimdi her yerde kaçan o şüphelileri arıyor. Sayın seyirciler, Afyonkarahisar'da geçtiğimiz günlerde yaşanan yoğun kar yağışının ardından soğuk hava ile birlikte meydana gelen buzlanma kentte hayatı olumsuz etkiledi. Araçların ardından karda kayan bir at da MOBESE kameraları tarafından kaydedildi. Sayın seyirciler, Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılmasıyla ilgili bir açıklamada hükümetin iki numaralı ismi Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tan geldi. Arınç, Başbakanlığa bağlı bir kurumun müsteşarının soruşturulması için öncelikle Başbakanlıktan izin alınması gerektiğini ifade etti. Sayın seyirciler, kural ihlali yapan sürücü kazaya neden oldu. Afyonkarahisar'da şehir içi yolcu taşımacılığı yapan bir firmanın otobüsü iddiaya göre kırmızı ışıkta geçince bir kamyonla çarpıştı. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ile özel bir firma bundan böyle birlikte çalışacak. S O Güdeç geliştirilen teknolojik sistemler firmaya verilerek sanayide kullanılacak. Firma ise bu sistemleri geliştirdiği araçlar üzerinde tüketiciye sunacak. İşbirliği kapsamında her iki kurum bünyesinde ortak çalışma platformları geliştirilecek ve çalışma alanları oluşturulacak.
Sayın seyirciler, Ankara çok hareketli. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın sorgulanması istemiyle mahkemeye çağrılması başkenti ayaklandırdı. Ancak Fidan MİT yasasına dayanarak mahkemeye gitmedi. Mahkemeye başbakandan izin alıp öyle çağrılabilirsin denildi. Daha sonra da Ankara'da MİT zirvesi gerçekleşti. Önce Fidan, ardından da Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüştü. İşte Ankara'daki MİT gündeminin ayrıntıları. Sayın seyirciler, Türkiye dün güne Hakkari ve Bingöl'den gelen çatışma haberleriyle uyandı. Çukurca'da çıkan çatışmada bir askerimiz şehit oldu, altı askerimiz yaralandı. Bingöl'deki çatışmada ise on terörist öldürüldü, üç terörist de sağ olarak yakalandı. Mecliste günlerdir süren iç tüzük gerginliği yerini kavgaya bıraktı. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde cep telefonu ve fotoğraf makinelerinin objektiflerine takılan kavganın görüntüleri. Sayın seyirciler, Uşak'ta liseli iki kız arasında çıkan bıçaklı kavgada arkadaşının ölümüne neden olan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bıçak darbeleriyle hayatını kaybeden kızsa tabutuna konulan gelinlikle son yolculuğuna uğurlandı. Sayın seyirciler, dün çiçek satışı yapan esnaflarda on dört Şubat Sevgililer Günü heyecanı vardı. Çeşit çeşit çiçekler değişik aranjmanlarla sevgililere sunuldu. on dört Şubat'ın gözdesi yine kırmızı güller oldu. Sayın seyirciler, Diyarbakır'daki özel yetkili savcılar örgüt içindeki binlerce kişinin öldürülüp faili meçhul bırakıldığını tespit etti. sekiz bine yakın örgüt mensubunun dosyaları mercek altına alındı. Eski örgüt mensuplarının ifadesine başvuracak olan savcılar Kemal Burkay, İbrahim Güçlü gibi isimlerle de görüşecek. Ve Marmara'da korkulan olmadı. Kar aralıklı olarak yağıyor. Gece saatlerinden itibaren karla karışık yağmur bekleniyor ve yurt genelinde ise durum pek farklı değil. Kar yurdu terk edip yerini sağanak yağmura bırakacak. İhtiyaç sahibi engellilerin yüzünü duyarlı vatandaşlar güldürdü. Eskişehir'in Tepebaşı İlçesi Belediye Başkanı Ahmet Ataç, engelliler aileleri ve dernek yöneticileriyle bir araya geldi. Ataç projelerini açıkladı ve bir hayırsever tarafından bağışlanan akülü araçları engellilere teslim etti. Sayın seyirciler, Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi altıda medeni kanunu aldığı İsviçre hiç de medeni çıkmadı. Zürih savcısı tüm Avrupa değerlerini ayakları altına alan inkar yasasını gerekçe göstererek bin dokuz yüz on beş olayları soykırım değildir diyen Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış hakkında ön soruşturma başlattı. Türkiye'nin tepkisi ise sert oldu. Bakan Bağış soruşturmaya yanıt verdi. Kimsenin Türkiye Cumhuriyeti Bakanı'nı tutuklamaya gücü yetmez dedi.
Ben.
Sayın seyirciler, Sırbistan'da yaşanan afet Türkiye yolunda eksi otuz biri gören Sırbistan'da afet ilan ettiren kar yağışı Türkiye'ye geliyor. Edirne ve Antalya ise sellerle boğuşuyor. Sayın seyirciler, Van'da meydana gelen depremde hayatını kaybeden öğretmenler isimleriyle yaşatılıyor. Afyonkarahisar Milli Piyango Anadolu Lisesi'nin ismi Ali Çağlar Anadolu Lisesi olarak değiştirildi. Bu nedenle de bir tören düzenlendi.
Bir organ bir hayat demek. Bunun bilincinde olan vatandaşlar organ bağışında bulunuyor ama konuya uzak olanlarsa bağış konusunda kararsız kalıyor ya da bağışta bulunmaya yanaşmıyor. Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürü Necip Yemenici kutsal bir görev olarak belirttiği organ bağışı hakkında bilgiler verdi. Evet, büyük şehirlerin hizmet alanlarını genişletecek olan yasa tasarısı meclis gündemine geliyor. Bu yasa ile Eskişehir Büyükşehir sınırları da genişlemiş olacak. Yerel yönetimler seçimlerinde doğrudan etkileyecek bu kanunun yasalaşması ile birlikte iki bin on dörtte yapılacak belediye seçimlerinde ilçe ve köylerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oy kullanılabilecek. Sayın seyirciler, zorlayıcı koşullara rağmen onları durdurmak neredeyse imkansız. Adeta arı gibi etrafta yardım bekleyen kim varsa imdadına koşuyorlar. En büyük sıkıntıları ise asılsız ihbarlar. Afyonkarahisar yüz on iki acil servise gidiyoruz şimdi. Türkiye Genç İş Adamları Federasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, on sekiz Şubat günü Ankara'da yapılacak olan Olağan Genel Kurul'da başkanlığına tekrar aday olduğunu açıkladı. Güral seçilirse iki yıl daha başkanlık koltuğunda oturacak. Sayın seyirciler, Isparta'da beş yüz bin ağacın toprakla buluşturulması projesi hızla devam ediyor. Son iki yılda üç yüz bin ağaç toprakla buluşurken bu sezon Isparta sokaklarına yirmi bin ağaç dikildi. Sayın seyirciler, Afyonkarahisar'ın tanınmış ailelerinden Mustafa ve Nurfeza Açıkgözoğlu çiftinin oğulları Berkan, Bahattin ve Şükran Savrukoğlu çiftinin kızları Sena ile görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Sayın seyirciler, Türkiye'nin diğer bir gündem maddesi de Uludere olayı. Uludere'de hava operasyonu ile otuz dört köylü öldürülmüştü. İddiaya göre öldürülen otuz dört köylünün yanında altı P K K'lı terörist bulunuyordu. Hainler olayı provoke etmek için teröristlerin cesetlerini alarak Haftanin kampına götürdü. Bu olay telsiz dinlemelerine takıldı. Sayın seyirciler, dün Türkiye'yi sarsan iki suikastin yıl dönümüydü. Gazeteci yazar Uğur Mumcu ölümünün on dokuzu, Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan da on birinci yıl dönümünde etkinliklerle anıldı. Kış ayları ile birlikte Isparta İl Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri de denetimlerini arttırdı. İl Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan araç sürücülerini yola çıkmadan önce gerekli donanımları bulundurmaları konusunda uyardı.